Merhaba sevgili güzel öğrencilerim, değerli velilerim. Sizleri özlemiştim. Kısa bir süre oldu. Video atmıyordum. Hani bir tatilin keyfini çıkarın diye. Ama söz vermiştik size. Yazın İngilizce eğitimimiz devam edecek. Yaz döneminde de ve hani çocuklara ister farklı hikayelerle olsun, ister farklı kitaplarla olsun İngilizceyi öğretimini devam ettireceğiz. Hani unutmasınlar, güzelce pekişsin İngilizce bilgileri. Hani bu hikayelerde kısa ve zor olmayan ama ilginç olan hikayeler var. Bildikleri kelimeleri tekrar etmiş olacaklar. Bilmedikleri daha nice yeni kelimeler öğrenecekler. Bu hikayede ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Zaten sayfalarımız böyle gördüğünüz gibi küçük küçük sayfalar. Ben okuyacağım ama normal hızdan biraz yavaş okuyacağım İngilizcesini. Belki her cümleden sonra videoyu durdurup o cümleyi siz de benden sonra tekrar edebilirsiniz. Böylelikle hani İngilizce konuşma ve okuma beceriniz de iyileşmiş olur. Ondan sonra her sayfanın İngilizcesi bittikten sonra Türkçe olarak o sayfada neler geçtiğini size anlatacağım ve hani hangi kelimenin ne anlama geldiğini de söyleyeceğim. Hemen hikayemize başlayalım. <clears throat> The Gingerbread Man. Zencefil çörekli adam. Baked in the oven başlıkta kırmızı olarak yazıyor. Yani fırında pişmiş. Once upon a time, a little old woman and a little old man lived in a cottage. Evvel zaman içinde küçük yaşlı bir kadın ve küçük yaşlı bir adam bir kulübede yaşıyorlardı. One day, the little old woman made a gingerbread man. Bir gün küçük yaşlı kadın zencefil çörekli bir adam yaptı. She gave him currants for eyes and cherries for buttons. Kadın zencefil çörekli adama göz için kuş üzümü ve düğmeler için de kiraz verdi. She put him in the oven to bake. Onu pişmesi için fırına bıraktı. Diğer sayfaya geçiyoruz.
The Gingerbread Man Runs Away. Bu sayfanın başlığı zencefil çörekli adam uzaklara koşuyor. The little old woman and little old man were very hungry and wanted to eat the gingerbread man. Küçük yaşlı kadın ve küçük yaşlı adam çok açlardı ve zencefil çörekli adamı yemek istiyorlardı. As soon as he was cooked, the little old woman opened the oven door. Pişer pişmez, zencefil çörekli adam pişer pişmez, küçük yaşlı kadın fırının kapısını açtı. The gingerbread man jumped out of the tin and ran out of the open window shouting, "Don't eat me!" Zencefil çörekli adam tepsiden dışarı zıpladı ve açık pencerenin arasından koşarak bağırdı: "Beni yemeyin." Diğer sayfaya geçelim. Chased by the old man and woman başlığı. Chased by, takip edilmek. Yaşlı adam ve yaşlı kadın tarafından takip edilmek bu sayfanın başlığı. Şimdi metnini okuyalım. The little old woman and little old man ran after the gingerbread man. Küçük yaşlı kadın ve küçük yaşlı adam zencefil çörekli adamın peşinden koştular. "Stop, stop," they yelled. Yelled, bağırmak demek. Dur, dur diye bağırdılar. The gingerbread man did not look back. Zencefil çörekli adam geriye bakmadı. He ran on saying, "Run, run as fast as you can. You can't catch me. I'm the gingerbread man." Koşmaya devam ederken şunu söyledi zencefil çörekli adam. Koşun. Yapabildiğiniz kadar hızlı koşun. Siz beni yakalayamazsınız. Ben zencefil çörekli adamım. Diğer sayfanın başlığı The Gingerbread Man Won't Stop. Zencefil çörekli adam durmayacak.
Okuyalım metni. Down the lane he sped when he came to a pig. Şeridin aşağısında, yani şerit dediğimiz koştuğu yol. Şeritin aşağısında bir domuza rastladığında daha hızlandı. Stop, stop. <clears throat> I would like to eat you. Dur, dur. Seni yemek isterim. Shouted the pig. Pig. Domuz bağırdı. The gingerbread man was too fast. Zencefil çörekli adam çok hızlıydı. He ran on saying, "Run, run as fast as you can. You can't catch me. I'm the gingerbread man." Yine koşarken söyledi. Koş, yapabildiğin kadar hızlı koş. Sen beni yakalayamazsın. Ben zencefil çörekli adamım. Diğer sayfanın başlığı Stop, stop, shouted the cow. Dur, dur diye bağırdı inek. Metnini okuyalım paragrafı. A little further on he met a cow. Biraz daha ileride bir inekle karşılaştı. Stop, stop, little man, called the hungry cow. Aç inek, dur, dur küçük adam diye seslendi. I want to eat you. Seni yemek isterim. Again the gingerbread man was too fast. Yine de zencefil çörekli adam çok hızlıydı. He sped on down the road saying, "Run, run as fast as you can. You can't catch me. I'm the gingerbread man." Yine de yolun aşağısına doğru ilerlerken söyledi. Koş, yapabildiğin kadar hızlı koş. Sen beni yakalayamazsın. Ben zencefil çörekli adamım. Diğer sayfaya geçelim. Başlığı nedir? They all chased the gingerbread man. Hepsi zencefil çörekli adamı takip ettiler. Okuyalım metni. The cow began to chase the gingerbread man along with the pig and the little old woman. İnek de domuz ve küçük yaşlı kadınla beraber zencefil çörekli adamı takip etmeye başladı. But the gingerbread man was too fast for them. Ama zencefil çörekli adam onlar için çok hızlıydı.
Şimdi The horse wanted to eat the gingerbread man. Sayfanın kırmızı yazan başlığı. At zencefil çörekli adamı yemek istiyordu. It was not long before the gingerbread man came to a horse. Uzun geçmedi ki, çok sürmedi ki zencefil çörekli adam bir ata denk geldi. Stop, stop, shouted the horse. At, dur, dur diye bağırdı. I want to eat you, little man. Küçük adam, seni yemek istiyorum. But the gingerbread man did not stop. Ama zencefil çörekli adam durmadı. He said, run, run as fast as you can. Koş, yapabildiğin kadar hızlı koş. You can't catch me. Beni yakalayamazsın. I'm the gingerbread man. Ben zencefil çörekli adamım. The gingerbread man comes to a river. Zencefil çörekli adam bir nehire denk geliyor. The horse joined in the chase. At da takibe katıldı. The gingerbread man laughed and laughed until he came to a river. Zencefil çörekli adam güldü ve güldü. Laugh, gülmek demek arkadaşlar, burada yazan kelime. Ta ki bir nehire denk geldi. Oh no, aman hayır, he cried, bağırdı. Cry iki anlamı var. Birisi bağırmak, birisi ağlamak. Burada bağırmak anlamına geliyor. They will catch me, beni yakalayacaklar. How can I cross the river? Nasıl nehiri geçebilirim? Cross, geçmek demek. Bir anlamı çarpı demek, bir anlamı geçmek. River da nehir demek arkadaşlar. Diğer sayfa. The fox offers to help the gingerbread man. Tilki zencefil çörekli adama yardım teklif ediyor. A sly fox came out from behind a tree. Kurnaz sinsi bir tilki ağacın arkasından çıkıverdi. I can help you cross the river, said the fox. Sana nehiri geçmende yardım ederim, yardım edebilirim dedi tilki. Jump onto my tail and I will swim across. Kuyruğuma atla ve ben de nehre yüzerek geçerim. You won't eat me, will you? Said the gingerbread man. Beni yemeyeceksin değil mi? Zencefil adam söyledi. Of course not, said the fox. I just want to help. Tabii ki hayır, dedi tilki. Sadece sana yardım etmek istiyorum.
The gingerbread man climbs on the fox's nose. Zencefil çörekli adam tilkinin burnuna tırmanıyor. The gingerbread man climbed on the fox's tail. Zencefil çörekli adam tilkinin kuyruğuna tırmandı. Soon the gingerbread man began to get wet. Sonra çok geçmedi ki zencefil çörekli adam ıslanmaya başladı. "Climb onto my back," said the fox. Hadi sırtıma çık dedi tilki. So the gingerbread man did. Ve o yüzden de zencefil çörekli adam öyle yaptı. As he swam, the fox said, "You are too heavy, I am tired. Jump onto my nose." Yüzerken tilki dedi ki, çok ağırsın, yoruldum. Burnuma doğru tırman. So the gingerbread man did as he was told. O yüzden zencefil çörekli adam ona yapılması gereken yani ona söylendiği gibi yaptı. Ona anlatıldığı gibi yaptı. The end of the gingerbread man. Zencefil çörekli adamın sonu başlığı. Metne bakalım. No sooner had they reached the other side than the fox tossed the gingerbread man up in the air. Diğer tarafa varıp varmaz tilki zencefil çörekli adamı havaya doğru zıplattı, attı. He opened his mouth and snap. Tilki ağzını açtı ve şipşak. That was the end of the gingerbread man. Bu zencefil çörekli adamın sonuydu. Hikayemiz burada bitiyor arkadaşlar. Ama şöyle güzel bir şey var. Bunların yarışmaları da var. Yani hani İngilizce olarak mesela matematiği, sıralamayı, ne bileyim saymayı falan öğretiyor. Hani bu videonun altında siz yorumlarınızı yazın. Videoya iyi beğeni gelirse, izlenme oranı iyi olursa ve yorumlarda isterseniz hani bunların bu yarışmalarını da burada görüyorsunuz. Counting saymak, matching eşleştirmek, ordering sıralamak, onları da yaparız. Eğer ki Bunu izleyen, bu hikayeyi izleyen arkadaşlarımız beğenip yorumda bunu yazarlarsa. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.